Açtığınızda bir tane karakterle oynayacaksınız. Adı da Shelly. Onunla elmas alacaksınız, ulti dolduracaksınız, birkaç robot öldüreceksiniz. Oyuna başladığınızda bir tane Shelly diye bir karakterle elmas alacaksınız. Birkaç robot öldüreceksiniz. Sonra ulti açılacak. Ulti açıldıktan sonra da bir şeyi kırmanızı diyecekler. Sonra da kıracaksınız. Sonra gerçek oyuna başlayacaksınız. Az önceki şey alıştırma olacak. Sonra başladığınızda şimdi az önce bakkal dediğimiz şeye giriyoruz. Ona tıklıyoruz. Sonra burada bir şeyler var. Altında yeşil yazan şeylerde e, bedava bir şey demek. Bir de altında böyle nokta gibi şeyler olan şeylerde elmas demek. Sonra da elmaslarınızı böyle alıyorsunuz. Şöyle bir şey var. Buraya tıklıyorsunuz. Elmaslarınızı buradan alıyorsunuz. Burada var. Burada var. Burada var. Her yerde böyle elmas var. Böyle topluyorsunuz elmaslarınızı. Şimdi de buraya gidiyorsunuz. İstediğinize basıyorsunuz. Sonra bu oyna demekti. Buna basıyorsunuz. Oynadığınızda böyle bazenleri burası böyle ta bu, bu çizgiye değince bu sarı oluyor. Sonra buna dokununca böyle kutu açılıyor. Ama orası sarı olmazsa dokunduğunuzda böyle arkasında yazılar yazıyor. Şimdi buraya girince istediğiniz bir karakteri seçiyorsunuz. Ben bunu seçtim. Sonra oynaya bastım. Sonra böyle gidiyoruz. Bunda şöyle. Böyle gidiyorsun. Çivileri alıyorsun. Bu, bu şöyle. Diğer takımın diğer takım bizim bankayı soymaya çalışıyor. Biz de onların bankayı soymaya çalışıyoruz. Böyle alıyoruz işte çivileri. Sonra aldıkça aldıkça bir robot oluşuyor. Sonra onların bankaya gidiyor. Onların bankada öyle robot adam vurabiliyor robota.
Ama robot hemen ölmüyor, böyle güçlü bir robot. Sonra o robotları yapa yapa bankayı yapmaya çalışıyoruz. Kırmızıyı, kırmızı olan şey ateş. Böyle yapıyorsunuz. Böyle. Ateş atmadığında ya internet olmadı demek ya da e, şey oldu demek.
Cephane bitti mi? Cephane bitti demek mi o?
Hayır, mermi, mermi bitti demek.
Tamam, mermi cephane demek işte. Cephanem bitti demek o.
İşte bu robot bizim bankayı soymaya çalıştığı robot. Bizim banka bizim bankayı kırarsa bu da gördüğünüz şey bizim bankanın şeyi. İşte böyle kırı öldürüyorsunuz o robotu. Sonra da çivi toplamaya devam ediyorsunuz. Kimin bankası soyulursa o kazanıyor. Bu oyunun şeyi karakter çıkartma. Böyle karakter çıkartıyorsun. Şimdi bizim do- robot doldu. Çok doldurduğumuz için. Şimdi diğer bankayı kırmaya çalışacak o robot. Ve onlar kazandı. Kır, kırmızı onlar, kırmızı daha böyle güçlü gibi, yani daha güzel bir kırmızı gibi ise onlar kazandı. Mavi sizin takım. Mavi daha böyle mavi gibi ise e, siz kazanıyorsunuz. Sonra bir, bir düğme oluyor. Ona basıyorsunuz. Sonra da buna basıyorsunuz. O düğmenin yanında bir tane de sarı var. O sarı tekrar tekrar oynayacak mısın demek. Bugünkü videomuz bu kadar. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Benim ben şu anda babamın telefonunda oynuyorum. Be, burada az karakter var. Be, ama bir dahakine benim tabletimde çekeceğiz videoyu. İşte bu yüzden size bir sürü karakter tanıtacağım. Ve ayrıca benim telefonum sandıysanız babamın telefonu, ben o kadar da büyük değilim. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın ve bay bay.